<laughs> Başladı. Hey. Pom. Oh. Çok, Çok iyi, gel. Yüksek değil hey. hey. Bir kere daha git. Aynen bu. <laughs> <laughs> Bir kere şey daha Baş. Hey. <laughs> Çok iyi, gel. Tamam, iyi. Teşekkür ederim. Hey hey hey. Okay. Hey. Çok, çok <laughs> Aynen. Wow. Tamam. Hey. Ha. Hey. Ha. <laughs> Şimdi. Aynen. Çok iyi. Abi neden yapıyor ya? Söz devam. Çek. Ha. Ayın bura. Uf. Bak altına gir. He. Bravo. Tam. Ya. Ya. Rakibin yanından attı, neydi? Çok iyi. Gel. Ben yarışma anlatayım.

Dörtte bir. <laughs> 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 <4, 1. gülüyor> kale dikkat kale. Abi. <laughs> Hayır. Bravo kale. Bravo kale. Bravo kale. Hayır. Kale ne yapıyorsun? <laughs> kale tut bunu kale. <gülüyor> Bravo. Bravo. Ben mi sen? Ben mi sen? Obo! Ne tak kutu yana. Ya, kula. Buna... Ya, Sen ne? Ya! <laughs> Bir tane atsam yeter. Yeme. E, burç kaka. <laughs> e! Yüzsümez. Alacağım şimdi iyiydi. Atamayacak. Atamadı. Hayır atamadı. <gülüyor> <gülüyor> atamadı. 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 Da. Atamadı. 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 <gülüyor> <gülüyor> <laughs> bir Hadi. 1, 2, 3, 4, avo, 5, 6, 7, 8, 9, Ne? Baba. Şimdi sana Ya. Olmadı. Devam, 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 Arkadaşlar penaltı şans noktasında dört tane vuracağız yine. En az ikinci, üçüncü on tane yine şunlar çekecek. Daha demin Mustafa'nın yaptığı ceza gibi. Daha demin ağlattım. Ya. Ağlattım daha demin. Çek hadi. Gönl Çek. Ne desem? Ah, ah, ne? Mustafa, Bir! Mustafa arkadaş. yaptı! Mustafa, bir ah, <laughs> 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 Bu da mı? ah, ah, sonuncu olmuş olacak. <laughs> bir al. Ya yani yine şey çekmek, şey çekmek istemiyorum, ya çekmek istemiyorum. Hayır! Siz! Atamazsa, dörtte bir. Atamadı! Vaaaay! Wow. Ya siz! Ya Hayır! Shut up! Shut up bro! Ama ben filan çıktım, ikimiz de dörtte iki yaptık. Kim atarsa, o kazanır. Parayı veren düdüğü çalar. Düdük çaldı ya, Mustafa ya, hala bekliyor. Simon bal mısın Mustafa? <gülüyor> <gülüyor> ya vay bro. Ya. ya. Attı la. İki de bir yaptı. Bravo Mustafa. Alkış almıyor Mustafa. Anam <laughs> anam babam babam dayım dayım. Neş, teyzem gülüyor. teyzem. <gülüyor> <gülüyor> Hey bro, <laughs> come on, come on, come <laughs> on, <laughs> İşte son gülen iyi güler derlermiş. Mustafa da son ağladığı için lüt gülüyor İkinci penaltı mükemmel. Aşağıda. Oh, Saymıyorum ya ya? <laughs> Baba <laughs> doğru sür, işte yaptın mı? Yok yapmaz. Bir daha yapabiliriz. İki, üç, bravo Mustafa. Çeyrek. <laughs> <laughs> Altı. <Bravo. gülüyor> Yedi. Yüzüme tutma! Yedi, sekiz var mı? Yeter <laughs> Mustafa yeter. <laughs> atma. İki, iki tur, ikinci tur. Şimdi dördünü de atacağım. Ama ilk bu at ya. Göreceğiz, göreceğiz. Hadi at Konuşma hadi. Oy! Hadi. Yani. Atamayacak, iyi izleyin atamayacak. Hadi. İşte şekil şükür hareketler. Baba. baba. Bir hadi hadi hadi. Atamadım dedi. Sen bir. Ne Uzaktan vuruyormuşum bir saatte. Oraya da çizgi çekmişler mi? Hadi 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 hadi. Yes! Tamam ya. Ver ver ver. Şıkay. Üçteki. Ne ya. Ay! Yes! Hayır. Herhalde en iyi ya. De... <laughs> Aç kamerayı. Açtım. Dört, dörtte iki yazıyor. Attım da. <laughs> baba oh. ne yapıyorsun baba ya? baba yaktın <laughs> bizi. Baba! Yaktın bizi! Atamın <laughs> Mustafa üçün... Mustafa atarsan. Geç. Yüz, yüz, yuppi. Mustafa atarsan. <laughs> Senin için. O bu. Acaba kimin için? Arkadaşlar uzatmalara kaldık yine. Benim sevincimden anlamışsınız zaten. <laughs> Ağlama lan. Ya kes lan. Şimdi var ya. <laughs> şimdi e, iki gol daha atacağım. Tamam ben de atacağım. i̇ki tane çekeceğiz. Ha ha senin için. İki tane vuracağız. Atamayacak hiç de izleyin. Çek İzleyim. Çek, İzleyim. çek. abi tanıyorum ben bu çocuğu. Çek abi ver. Abi sen. Daha demin abi üzere gördük. İkisi de kapının oraya gitmiş. Abi Yapacağım. Olamaz. Oh my god baby. Oh my god. Bro. Oh. <laughs> oh my god bro. Attı lan. Oba. <laughs> <laughs> hadi şimdi iyi geçirin ve yenici. Hop. Hadi Oba. Hadi hadi. Atalım. Aha. Ne? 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 哟！爸爸，哎，咱们的泰山，好，起，起，准备起啊！好，哈哈，好！哎呀，这么长时间！哦，哦，啊！一，起，二，起。啊，我起不赢，我起。啊！一，二，三。 Dört. Tahmin. Tahmin ya Beş. Altı. hadi <gülüyor> hadi. Oğlum ben çekiyorum. Yedi. Sekiz. Dokuz. Evet arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Dostluk kazandı. İndir şunu ya. Hayır. Dostluk kazandı. Bugün de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yendim. Sağlıcakla kalın i̇ki tane sınav çekeyim bir tane hadi. çektim. Ben tamam, ağlamasın diye dostluk diyorum. Sınav da çekemedi dostluk şeydi. Hadi. <laughs> hadi. Ee, kendinize iyi bakın. Ab kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Yorum yapın. Like atın, takip edin. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.